Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Paskalya çöreği yapacağız. Bunun için gerekli malzemeleri ben buraya hazırladım. Un ve margarin yağını tezgaha döktüm. Unu döküp havuz şeklinde açtım ortasını. Margarin yağını gördüğünüz gibi e, albayağı, pasalık yağı kullanıyoruz. Sizler anlamanız için ben e, margarin yağı diye belirtiyorum. Geri kalan malzemeleri su, yumurta, yaş maya, tuz ve toz şeker. E, bir de mahlep lazım olacak. Mahlep bulamayanlar için damla sakızı atabilirsiniz. Bu sıvı olan karışımı, şeker ve sıvı olan karışımı bir mikser yardımıyla karıştırıyoruz. İçindeki şeker ve tuzun erimesi için. Yoğurma mikseriniz varsa daha iyi olur. Ama elinizde imkan yoksa bu şekilde benim gibi tezgahta yoğurabilirsiniz siz de. Bu şekilde gördüğünüz gibi yağ da zaten elimde yumuşak, oda sıcaklığında olması lazım ki yumuşak olması lazım bu şekilde. İyicene geniş açıyorum, kenarlarına hafiften akıntı olabilir. Bu şekilde döküp yavaş yavaş hamurla beraber birleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuzun kıvamını görüyorsunuz, gayet mükemmel bir kıvam. Gördüğünüz gibi iyicene çırptım, videoda da görüntülediğiniz gibi. İyicene özleştirdim hamuru. Yarım kilogramdan tutuyorum ben. Yarım kilogram undan. Tarifi açıklama kısmında paylaşacağım. Bir on dakika kadar bekletin. Dinlensin. Dinlendikten sonra e, fitilleyip kesme işlemi olacak. E, isteyen istediği gramdan ölçebilir. Yani yüz gramdan da kesen var. Yani üç tane bezeyi birleştirip kullanacağız, fitilleyeceğiz bu hamuru. üç tane beze yapmak için yüz, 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 yani toplam üç yüz gramdan yapan var. Ben yetmiş gramdan yapacağım arkadaşlar. Daha küçüğünü yapabilirsiniz. Yani daha büyüğünü de yapabilirsiniz. Bu tamamen tercih işi. altmış dokuz, yetmiş gramdan, yani bunların üçünü bir şekilde ben yuvarlayıp yuvarladıktan sonra, beze yaptıktan sonra, işte dinlendikten sonra arkadaşlar şeklini vereceğim. Yılların eskitmediği bir üründür. Meslektaşlarım bilindiği üzere, pastaneler alışveriş yapanların bilindiği üzere çok eskilerden kalma bir tariftir.
Dediğim gibi yetmiş gram olarak ben kesiyorum. Hepsini buraya tartacağım. Tarttıktan sonra yuvarlama işlemi, yuvarlama işlemi işledikten sonra dinlenecek. Dinlendikten sonra şekil vereceğim. Şimdi e, hamuru yuvarlama zamanına kadar videoyu durdurmak istiyorum. Hamurların hepsini buraya tarttım ve bir un yardımı ile tezgahımı unluyorum. Hepsini un olan tezgahın üzerine koyuyorum. Güzelce fitillemeye özen gösterelim. Ben dediğim gibi yetmiş gramdan kesiyorum. yüz gramdan da kırk gramdan da elli gramdan kesebilirsiniz. Bunların üç tanesi bir hamur olacak. Tekrar tekrar altını çiziyorum bilmeyenler için. Yani buradan bir, iki, üç, dört, beş adet paskalya çıkacak. Bunlar arkadaşlar ortalama on beş dakika kadar dinlenmesi lazım. Hemen de işleyebilirsiniz ama kendini sonradan çekme yapabilir. Bu yüzden e, hamurlarımızı bezeledikten sonra bu şekilde un serpelim. Üzerlerine bir naylon poşet örtelim. Yoksa bu şekilde de durabilir. Bunlar dinlendikten sonra işleme işlemine devam edeceğiz. Evet, hamurlarımız dinlendi. Kenara alıyorum bu şekilde. Çok fazla un olan kısmı temizliyorum. Ortası kalın, kenarları ince olacak şekilde uzatıyoruz. Un hala fazla var. Elimi az bir ıslatmam lazım. Evet. Bakın bu şekilde. Daha kısa yapan var. Çok aşırı kabarıyor. Ben bu şekilde sevmiyorum. Biraz yakından göstereyim. Yılan gibi görünür ama. <laughs> Bu şekilde koyuyoruz kenara bu fitilediğimizi. Aynı boyda olmasına dikkat edin. Böyle göstereyim.
Evet, bu da aynı şekilde. Şimdi bunları tekrardan bir elden geçirip fitilleyeceğiz. Uçlarını, ikisinin uçlarını birbirine değdiriyoruz, temas ettiriyoruz. Bunu da aynı şekilde yapıyorum. Bakın birleşim noktası yukarısı oluyor. Böyle. Bir baştaki bir de sondaki, ortadaki hiçbir şekilde oynanmıyor diyeceğim. Yanlış söylemiş oldum. Kamera açısına bakınca. Bakın bir ters bir düz, bayanlar bu işi daha kolay bilecek. Yani bu tarafa attığımızı bu tarafa attığımızın üstündekini. Bir attığımızı diğer sefer atmıyoruz yani. Bu şekilde. Ve uçlarını hafiften bastıraraktan sıkıştırıyorum. Tekrar gösteriyorum hızlıca. Anlatım bozukluğu olabilir. Çünkü uygularken kamerada bakıyorum düzgün görünüyorum diye. Yanılabiliyorum konuşurken ama görerek anlayabildiğinizi düşünüyorum. Uçlarını bastırdım tekrardan gördüğünüz gibi. Bunu da bastırıyorum. Atıp baştakini atıp tekrar diğer baştakini ve ortadakiyle baştakiyle. Umarım görüyorsunuzdur. Tekrardan gösteriyorum. Bunları bu şekilde yapıp arkadaşlar e, tepsimizin içerisine alacağız. Tepsimizin içerisinde e, kırk dereceye kadar olan bir sıcaklıkta otuz beş, kırk, otuz derece, bu ılık yani fırını evde yapanlar için söylüyorum. otuz kırk derecelik bir göz kararı fırında hafiften elinizi sadece hafiften ısıtacak kadar yerde e, bunu biraz mayalanmasını sağlayın. Mayalandıktan sonra bir biraz kabardıktan sonra yağlama işlemi olacak. Üzerine yumurta sarısı ile yağlayacağız. Yani direkt yağlayıp da tepsinin üzerine almıyoruz. Tepsi aldıktan sonra yağlamıyoruz daha doğrusu.
Ben bunların hepsini yapmış olayım. Görüntüleyen insanlar ileriye geriye sarmayla uğraşmasın. Ben hepsini bir yapıp göstermek istiyorum. Bir tık kabardıktan sonra çıkarıp yağlıyoruz. Aralarındaki eklemler, yani birleşme noktaları, buralarındaki aralarındaki yerlere bir kısım su dökeceğiz. Bu çatlamasını sağlıyor. Dökmeseniz de olur ama çok güzel görüntü sağlayacaktır. Lezzet açısından katacak bir şey değil yani. Sadece görünüm açısından. Ve sonuncu yapıyorum. Dediğim gibi beş tane çıktı. Ortası kalın, kenarları ince. Tekrar tekrar altını çiziyorum. Dümdüz yapıp da bir şey yapmaya çalışmayın. Hatta size hatasını göstereyim. Böyle düz yaptığımı düşünün. Hepsi eşit boyda. Bu şekilde olursa hepsi dümdüz bir şey çıkar gider yani. Ortası çok düz olur. Yani kalın bir orta olmaz. Bu yüzden dolayı ortasını biraz daha kalın tutun. Eliniz yapa yapa alışacaktır. Ortasını tekrardan kalınlaştırıyorum bunu. En sonucunu tekrardan birleştirdim. Ve hepsini bu şekilde buraya dizdim. Bunları tepsime alıyorum. Teps, e, tahta alayım. Altına yağlı kağıt sermem lazım. Videoyu biraz durdurmam lazım. Çünkü biraz zaman alacak. Tepsimi getirdim. Ve bu şekilde biraz aralık koyalım. Çünkü kabaracak bir ürün. Kaymasın. Böyle güzel göstermek için. Bunu dediğim gibi fırında ben kırk derecelik, en fazla kırk derecelik olan bir fırında ortalama on dakika kadar durduracağım. Hafiften kabardıktan sonra üzerine yumurta sarısı ile yağlayacağım. Yumurta sarısı ile yağladıktan sonra tekrardan kabartıp ondan sonra fırını yükseltip fırın içerisinde pişirmeye uygulayacağız. Üzerine file fındık serpebilirsiniz. Pirinç fındık serpebilirsiniz. Ben sade yapmak istiyorum. İster susam çörek otu da atanlar bile var. Ben sade pişireceğim. Ee, şimdi mayalandırma işlemine devam ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi iyice kabardı. Bir adet yumurta sarısını ayırdım. Bir tanesi yeterli olacaktır. Bu şekilde yumurta sarısını sürüyoruz.
Yere dökmemeye gayret gösterelim. Bir sorun olmaz da. Görüntü kirli. Fırınımı da bu arada yüz seksen dereceye ayarladım. kırk derecede fazla ısı göremedim. yüze kadar yaklaştırdım arkadaşlar. Size bu bilgiyi vermiş olayım. Fırınınızın gücüne kadar. Ben de yetersiz geldiği için ben yüz dereceye kadar çıkardım. yüz derece gelir gelmez hemen böyle kapatıp fırının derecesini kapatıp kapağı yarım açık bırakarak yani biraz ısıyı düşürdüm. Bu şekilde siz de yapın. Yani yüz derece değil dediysem yüz derece atıp da üstü e, anlatamadım pardon. Üzerini böyle kurutup da hamurun tekrar üstüne yumurta sarısı sürmeye çalışmayın. Yüksek dereceli fırında hamurun üzeri kurursa o hamurdan iyi bir sonuç beklemeyin. Yani mayaya gelmez artık. Çünkü üstü kurumuş olursa o hamur bu kadar kabarır. Sertleşmiş olur. Sertleşmiş olursa dediğim şekilde mayaya gelmiş sayılıyor zaten. O kadar kabarır. Bu yumurta beyazı alabilirsem. Hı. Evet, bir tane yumurta sarısı yeterli hepsine. Dediğim şekilde burada ister çörek otu, susam bile atan var. Pirinç fındık, file fındık, file badem gibi şeyler, file fıstık gibi şeyler de atılır. Ben sade bırakacağım. Bunun aralarına, eklem yerlerine diyelim, bitiştirme noktalarının arasına birkaç damla su koymamız lazım. Öyle bir imkan yok. Ben kendimce bir imkan sağladım. Siz de böyle bilmiyorum artık nasıl yapacaksanız. Ben böyle bir şeylerle yapacağım. Yapmaya çalışacağım daha doğrusu, becerebilirsem. Buraya aralarına herhalde bununla beceremeyeceğim. Aynen. Aralarına birer damla gördüğünüz gibi damlıyor. Siz de artık bunun gibi bir cam sillerin olan e, spreylerin olduğu gibi aralarına veyahut da kaşık yardımıyla da yapabilirsiniz. Ben bu kadar damlalarının bu kadar fazla çıkacağını düşünmedim. Küçük küçük damlalar halinde ben kaşıkla da göstermiş olayım bir tanesini. Bir kabın içinde çok az bir şekilde su bırakacağız. Bunun görüntüsü zaten çıkınca, fırından çıkınca anlayacaksınız. Ev olunca iş yeri gibi imkan olmuyor tabi.
Ama ben elimdeki imkanlarla en iyisini yapmaya çalışıyorum sizlere. Siz de anlıyorsundur umarım. Su koyduğumuz yerler yarılacaktır böyle. Yani çok da değil de görüntüsü gayet hoş olacaktır. Bu şekilde arkadaşlar bunu e, yüz seksen derecelik fırın iyice ısındıktan sonra bu kenarda bir on dakika kadar daha bekleyecek. E, on dakika olana kadar zaten fırınım anca ısınmış olacak. on dakika sonra fırına atacağım. Fırına attıktan sonra işlem bitecek. Zaten ondan sonra tekrar görüşmek üzere. Ürünümüz çıktı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Biraz renk görüntüsü fazla ayarlanamıyor. Evde bu kadar oluyor. İdare edin lütfen. Bu su damlattığımız yerler. Gördüğünüz gibi çok tatlı bir rengi var ama işte ışığın azizliğine uğruyoruz. beş tane çıktı. Gayet pofuduk bir şey var. Yapısı var. Dokusu var. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz like atın, beğenmediyseniz dislike atın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Başka bir tarifte görüşmek üzere.